Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. yüz elli altıncı hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlar. İstahiyyu minallahi, Allah'tan haya edin, Allah'tan utanın, hakkal hayayı, böyle tam haya, yani, yani haya, yani gerçek haya ile Allah'tan haya edin. Yani gerçek utanma çeşidiyle Allah'tan utanın. Men, men istahya minallahi, her kim ki Allah'tan haya ederse, hakkal hayayı, yani böyle tam böyle gerçek manada kim Allah'tan haya ederse, gerçek manadan Allah'tan utanırsa, felyahfazil re'se, başını korusun. Bir devama o şey ki ve an faali re'se gidiyor. Başı ve başın kuşattığı, içine aldığı şeyleri korusun. Yani başın içine aldığı şeyler nedir? Yani gözünü haramdan, yani göz nazarından, kulaklarını gıybetten, dilini, e, kulakları gıybet ve kötü şeyler duymaktan, dilini gıybet yapmaktan, e, söz taşımaktan ve benzeri şeylerden. Yani başını ve başının içinde olan işte üç azası olan göz, kulak ve dilini ne yapsın? Dilini sahip çıksın, onu korusun, onu muhafaza etsin. Yani kullanırsa hayırda kullansın, kullanmıyorsa da onu böyle koruma altında tutsun. Bir de vel yahfazil batne, karnını korusun. Bir de ama o şey ki hava, karnı içine aldığı şeyler ki midedir. Yani midesine haram koymasın. Allah'ın yasakladığı şeyleri midesine koymasın. Tabi sadece mide de değil. Mesela e, karın bölgesinin kapsadığı şey işte mideye haram koymamak. İşte orada erkeklik, kadınsa kadınlık organı var. Onu da işte zinadan, kötülüklerden korumak. Yani karın bölgesinin içinde bulunan azalarını da ne yapsın? Korusun. Kim Allah-u Teala'dan gerçek manada utanacaksa, haya edecekse. Bir de vel yezkuril mevte, hep ölümü hatırlasın. Vel bila, ölümden sonraki çürümeyi. Desin ki ben zaten ölüp gideceğim, çürüyeceğim. Bunu hep hatırlasın, gözünü göz önünde bulundursun. İşte ve men, her kim ki eradel ahirete, kim ahireti irade etse, istese, ahireti tercih etmek isterse, Tereke, o terk eder. Zinetel hayatı dünya, dünya hayatının süsünü terk eder. Femen, her kim ki feale zalike, bunları yaparsa, yani her kim başını ve başının kapsadığı şeyleri haramdan, karın ve karın bölgesinin kapsadığı şeyleri haramdan, yani o korusa, ölümü hatırlarsa, çürümeyi hatırlarsa ve ahireti seçip dünya hayatının zinetini terk ederse, işte kim bunu yaparsa bu cevap şartı. Femen feale zalike fakat istahya, o haya et, etmiştir. Minallahi, Allahu Teala da hakkal haya. Onu gerçek manada Allah'tan utanmış demektir. Allah'tan haya etmiş demektir. Çünkü birisi utanmak nedir? Şu, yani Allahu Teala şah damarımdan bana daha yakındır. O ben hangi zaman, hangi mekan, nerede olursam olayım, o isterse çok kapalı bir yerde de olayım, bu Allahu Teala'ya gizli değildir. Her yerde beni görüyor. O yüzden on, ondan utanmam lazım. Bütün vücudumu ne yapmam lazım? Koruma altında tutmam lazım. İşte kim bunu yaparsa ve bunun üzerine de işte zaten bunu yapan kişi ne yapmış olur? Ahireti dünyaya tercih etmiş olur. Böyle yapan kişi gerçek manada Allah'tan haya etmiş olur. Gerçek manada takva sahibi olur. Gerçek manada Allah'tan korkmuş olur. Dolayısıyla zaten böyle bir bunu beceren kişi, bunu başaran kişi o Allah'ın salih kullarının arasına girer. Bu artık cennetlik olur. Dolayısıyla yani ahiret, ahiretten sonucunda cenneti kazanır. Allah'ın rızasını kazanır. yüz elli yedinci hadiste ise Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlar. İsteşfu. İsteşfu yani utlubu şefa'e. Şifa'e minel emradil hissiyet vel maneviyeti. Yani isterse zahiri, isterse manevi hastalıklar olsun. Onlar için şifa talep edin. Şifa isteyin. Yani isterse zahiri hastalıklarınız olsun, isterse manevi hastalıklar olsun. Burada da anlıyoruz ki bu elif sinta talep içindir. İsteşfu, şifa talep edin. Bima, o şeyle ki, o şeyin okumasıyla ki hamidallahu, Allahu Teala hamd etmiş, yani vasfetmiş, övmüş. Hamidallahu Teala, Allah Teala övmüş. Bihi, o mayla, nefsehu, kendi zatını.
Kable daha önce, yani kable en tahmedehu, daha Allah'ı hamd etmeden önce halkuhu mahlukatları. Yani daha Allah Allah-u Teala'nın mahlukatları, Allah'ın yarattıkları, Allah'ı hamd etmeden, Allah'ı övmeden, Allahu Teala kendini neyle övmüşse siz de onları okuyarak şifa dileyin. Onları okuyarak, onları aracı yaparak kendiniz, çocuklarınız, aileniz, eşiniz için şifa dileyin. İsterse zahiri hastalık olsun, ise manevi olsun. Yani burada ne demek istediğini fil ezeli. Yani daha ezelden, daha Allah-u Teala hiçbir mahlukatı, daha hiçbir mahlukatı böyle yeryüzüne getirmeden, imtihan sahasına Allah-u Teala onları getirmeden önce kendisini neyle övmüş Allah-u Teala, kendisini neyle vasıflamış ise siz de onunla onları okuyarak Allah'tan şifa isteyin. Ve mimma o şeylerden ki medehallahu Allah-u Teala methetmiş, övmüş. Bihi onunla nefsehu kendi nefsini, Allah-u Teala'nın kendi nefsini övdüğü şeylerdendir. Kendi nefsini vasıfladığı şeylerdendir. O mimma haberi mukaddem. Elhamdülillahi mübtedai maakhardır. Yani buraya atf, buraya atfetmiyoruz. Ve mimma medehallahu Teala bihi nefsehu. Allah-u Teala'nın nefsini yani zatını vasıfladığı şeylerdendir. Elhamdülillahi. Elhamdülillahi de maksat Suret Elhamdülillah yani Suretül Fatiha. Fatiha suresi. Yani böyle bütün namazlarımız, rekatlarında okuduğumuz Fatiha suresi. Bir de ve kul huvallahu ahad yani Suretül İhlas. Yani Allahu Teala Fatiha suresiyle kendini daha hiçbir mahlukatı e, yeryüzüne getirmeden, daha hiçbir mahlukatı Allahu Teala'yı Fatiha okuyarak övmeden önce Allahu Teala Fatiha suresiyle Elhamdülillah ile yani devamıyla tabi kendisini ne yapmıştır? Övmüştür. Bir de ve kul huvallahu ahad ki İhlas suresi. Çünkü İhlas suresi tamamen Allahu Teala'yı övüyor. İhlas suresinde Allahu Teala'nın bütün sıfatları anlaşılıyor. Mesela kul huvallahu ahad dediğimiz zaman Allah birdir, vahdaniyet. Allahu samed kıyam bi nefsihi. Lem yelid kıdam ve lem yulad baqa ve lem yekun lehu kufuven ahad muhalefetun havadis. Aynı zamanda gene kul huvallahu ahad vücuda delalet ediyor. Yani çok şey var kısacası. İşte yani elhamdülillah de yine aynı. Allah diyor elhamdülillahi. Yani bir zat eğer bütün hamdler onaysa, böyle bir zat işte Maliki yevm din günü sahibi ise, Elhamdülillahi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi ise, din gününün sahibi ise o bütün övgüleri hak ediyor demektir. E böyle bütün övgüleri hak eden zat ise ona ancak ona tapılır. Ancak o ilah olarak kabul edilir ve gerçekten de öyle bir zat bütün övgüleri hak eder. Yani kısacası diyor ki ve mimma Efendimiz Aleyhisselam diyor ki ve mimma madahallahu Teala bihi nefsehu. Allahu Teala'nın kendi nefsini, kendi zatını methettiği, övdüğü, vasıfladığı şeylerdendir. Yani sürelerden, ayetlerdendir. Elhamdülillahi bir de ve kul huvallahu ahad. Yani ki Fatiha suresi bir de İhlas suresi. İşte Efendimiz diyor ki femen her kim ki lem yeşfihil Kur'anu, her kim ki Kur'an-ı Kerim ona şifa olmazsa fela şefahu ahadun, hiç kimse ona şifa veremez. O yüzden Efendimiz Aleyhisselam bu hadis-i şerifle bize şu mesajı veriyor. Diyor ki ey ümmetim, siz yani kadınıyla erkeğiyle siz eğer zahiri ya da manevi bir hastalığınız varsa Allahu Teala kendisini Fatiha suresiyle övmüştür, vasıflamıştır. Allahu Teala kendisini İhlas suresiyle övmüştür. Onunla birliğini Resul'ün vasıtasıyla ispatlanmıştır. Yani inkarcılara karşı. O yüzden siz de böyle bir hastalığınız varsa Fatiha suresini şifa niyetiyle okuyun. Çünkü Fatiha suresinin çok isimleri var. O isimlerden bir tanesi de Eşşifa'dır. İhlas suresini şifa niyetiyle okuyun. İsterseniz bir suya okuyun, için, içirin. İsterseniz avucunuza okuyun, üfleyin vücudunuza veya ağrıyan, hasta olan bölgeye sürün. Artık ne yapıyorsanız yapın ama şifa niyetiyle bunları okuyun diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. yüz elli sekizinci hadiste ise Nebi Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ista'inu, yani yardım talep edin. Ala incahil havaci, yani ala kadail havaci, ihtiyaçlarınızın yerine gelmesi için. Ne, neyle yardım edin? Bil kitmani, yani bisri vel ihfai, onu gizli tutarak. Diyelim ki siz bir iş yapacaksınız. Siz bir iş yapacaksınız. Bir market açacaksınız veya bir araba alacaksınız veya artık başka başka bir şey yapacaksınız. Siz ne yapın? Bunu gizli tutun diyor Efendimiz yani. Yani o ihtiyacınızın yerine gelmesini istiyorsanız, o gerçekten o arabayı almak, o iş yerini açmak, kazasız, belasız, nazarsız açmak istiyorsanız bunu kimseye söylemeyin, gizli tutun. Niye? Çünkü fe inne kulli zi ni'metin, her nimet sahibi mahsudun, kıskanılandır. Yani her nimet sahibi kıskanılır, haset edilir. Siz eğer gizlemeseniz sizi seven var, sevmeyen var. Haset eder, e, nazar değdirir. Sizin o işiniz olmaz. Yani daha başarıya ulaşmadan yani onu yapamazsınız. Yapsanız bile o kıskançlık, o haset üzerinde olacağı için başarılı olamazsınız. Ki zaten ayet-i kerimede Yakup Aleyhisselam ne zaman ki Yusuf Aleyhisselam geliyor, diyor ki ey baba diyor ben bugün rüya gördüm. İşte baktım ki güneşle ay bana secde ediyorlar on bir tane yıldızla beraber. Hemen Yakup Aleyhisselam diyor ki ya buneyye la taksus rü'yake ala, ala ihvatike fekidu leke keyda, yani diyor ki sen rüyanı kardeşlerine anlatma, onlar sana başına bir hile, bir şey getirebilir. Yani Hazreti Yakup ne demek istediği Yusuf Aleyhisselam'a? Yani bu yani peygamberdir sonuçta, farkındaydı. Burada büyük bir müjde var Hazreti Yusuf'a, ileride büyük büyük bir peygamber olacak. Ama anladı ki kardeşleri ona, ona ne yapacaklar? Kıskançlık yapacaklar. Eğer söylerse onun başına bir şey getirirler ki zaten daha sonra kendi tutamadı söyledi. Ki Allah-u Teala'nın da iradesi o yöndeydi. Ve gerçekten de başına hile yaptılar. Kuyuya attılar. Daha sonra işte kervancılar geldiler. Hazreti Yusuf'u götürdüler. Mısır'da sattılar. Daha sonra Allah-u Teala'nın iradesi öyleydi. Mısır'ın sultanı oldu. Ama kısacası yani bizi e, dersimizle alakalı olan bölüm şu. Yani Hazreti Yakup da ne dedi? Dedi ki ey oğlum, yani bunu gizli tut. Bu senin örneğin yani yüce bir makama ulaşmana işarettir. Eğer anlatırsan kardeşlerin sana hasedecek. Başına bir şey gelecek ha. Başarılı ol- olamayabilirsin. İşte burada hadis-i şerifte de yine Efendimiz Aleyhisselam bize diyor. Diyor ki ey ümmetim diyor. Yani bir nevi Hazreti Yakup'un oğlu Hazreti Yusuf'a verdiği öğüt gibi Efendimiz de bize öğüt veriyor. Çünkü bir hadisinde diyor ki ben sizin için bir baba konumundayım. Her şeyi size öğretiyorum. Diyor ki bak eğer bir ihtiyacınız varsa, yapacağınız bir iş varsa, bu artık zahiri manevi, bunun başarıya ulaşmasını istiyorsanız gizli tutun. Eğer gizli tutmazsanız, insanlara anlatırsanız kıskançlıktan, hasretten dolayı böyle zarar görürsünüz veya o işte başarı olamayabilirsiniz. yüz elli dokuzuncu hadiste ise Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlar. İsta'inu alen nisai bil uryi. İsta'inu, yardım talep edin. Yani koruma altına alın. Alen nisai yani kadınlarınızı. Yani sorumluluğunuz altında olan kadınlar. İsterse eşiniz olsun, akrabanız olsun, anneniz, kızınız. Bunları ne yapın?
Çıplak bırakın. Çıplak bıraktan maksat yani de ki gerçekten çıplak bırakın. Yani bil uri yani yani ista'inu ala tesetturihunne bil fil buyuti. Yani böyle fazla onlara diyecek yani fazla giysi almayın ki evlerinde kalsınlar. Çünkü evlerinde kalsalar siz onları gerçekten korumuş olacaksınız. Yani onların dinlerini, iffetlerini, namuslarını korumuş olacaksınız. Çünkü fe inne mâka ihdâhunne onlardan biri, o hunne nisa gidiyor. O kadınlardan biri. İzâ ne zaman ki ketüret çok olsa siyabuha elbiseleri. Yani ihtiyaçtan fazla. Zaten bir kadının ihtiyacı varsa mecbur kocası falan onu alacak. Ama ihtiyacdan fazla dolap tıka basa böyle değişik değişik elbiseleri varsa, bir de o ahsenet güzelleştirse, zinetuha böyle takıları da güzelse, acebeha bu durum onu iter. Acebel huruc yani dışarıya, çarşıya, pazara çıkmak, düğünlere gitmek onu ne yapar? Zorlar. Acebeha yani onu hayrete bırakır derken yani o, o onu iter ha. E bir kadın çarşıya gitse, sokağa gitse, pazara gitse ne yaparsınız? Onu koruyamazsınız. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselam bu hadise net mesajı bize veriyor. Kadınınızı, eşinizi, kızınızı korumak istiyorsanız sadece ihtiyaçları olduğu kadar onlara elbise alın. Fazla fazla elbise, ihtiyaçtan fazla elbise almayın. Çünkü ihtiyaçtan fazla elbise aldığınız zaman giyerler. Bu kendilerini öyle çok süslü görürler ve bu da onların çarşıya, pazara çıkmalarına sebep olacaktır. Böyle çıktıkları zaman da siz onların iffetini, namusunu, dinlerini koruyamazsınız. yüz altmışıncı hadiste ise Nebi Aleyhisselam diyor ki istakimu, dosdoğru olun. Ve ni'imma en istakamtum. Yani ni'imma istikametukum, yani istikamet üzere olmanız ne güzeldir. Yani siz istikamet üzere olun, sırat-ı müstakim üzere olun, dosdoğru olun. Dosdoğru olmak ne güzeldir. Ve hayru a'malikum es-salatu. Amellerinizin en hayırlısı namazdır. Yani amelleriniz arasında en hayırlı olan namazdır. Ve la yuhafiz alel vudu'i, abdesti koruyamaz. Yani sürekli abdestli olmaz manasında. Yani abdestini tutamaz. İlla kullu müminin, ancak her mümin bunu başarabilir. Gerçek mümin bunu başarabilir. Yani bu hadise de Efendimiz Aleyhisselam diyor ki yani bir mümin her zaman abdestli olsun mesajını veriyor. Yani başka yerde anlıyoruz ki abdest müminin silahıdır.
E sizin amelleriniz en hayırlısı namazdır diyor Efendimiz. Yani o yüzden namazınız geçmesin, namazlarınızı kaçırmayın. Çünkü amelleriniz arasında en hayırlısı namazdır. Çünkü başka hadislerinde anlıyoruz. Efendimiz diyor ki kulun ilk hesaba çekileceği şey namazdır. Eğer namazı geçerliyse bütün ibadetleri geçerli kabul edilir. Namaz geçersizse bütün ameller, ibadetler geçersiz kabul edilir. İşte zaten birisi namazına dikkat ederse, abdesti gezerse, bunlara dikkat ederse o sırat-ı müstakimde demektir. O istikamet üzeredir demektir. O yüzden Efendimiz diyor ki istakimu, istikamet üzere olun. Ve ni'mme en istakamtum, istikamet üzere olmanız ne güzeldir. Dost doğru olmanız ne güzeldir. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.